Kur'an-ı Kerim'in seksen sekizinci suresi Ğaşiye suresi Mekke'de nazil olmuştur. yirmi altı ayettir. Adını ilk ayette geçen Bismillahirrahmanirrahim. Hel etâke hadîsül gâşiye. Burada geçen gâşiye ifadesinden adını almıştır. Yine bir başka sure ama kıyameti ve hesap gününü anlatan bir başka sureyle daha karşı karşıyayız. Allah Celle Celaluhu bu suredeki birinci ayette yine Bismillahirrahmanirrahim. Hel etâke hadîsül gâşiye. Resulüm her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi diyerek başlar. Yani Resulüm bundan önceki vahiylerde sana kıyameti anladık, idrak edebildin mi? Dehşetini anlayabildin mi? Kavrayabildin mi dercesine ifade kullanarak kıyamet ve hesap gününe değinir. Ğaşiye suresinde Allah Celle Celaluhu. Vucuhun yevmeizin hâşi'a. O gün bir takım yüzleri zelil olacağından bahseder Allah Celle Celaluhu. Çünkü o gün o yüzleri zelil olanlar dünya için, dünyada yaşarken, hali hayatında iken, öldükten sonrayı hesap gününü hesap etmeden, hesapsızca yaşadıkları için, öldükten sonraya yatırım yapmadıkları için, günlerini gün ettikleri için, sadece hayatın dünyadan ibaret olduğunu kabul ettikleri için, düşündükleri için onların yüzleri o gün zelil olacak der Allah Celle Celaluhu Ğaşiye suresinde değerli kardeşlerim.
Sadece dünyasını düşünenlerin, işte bu insanların uğrayacağı elim veren bir ateşten de bahseder Ğaşiye suresi değerli kardeşlerim. Bir önceki sureyi hatırlayın, A'la suresi. O surede öğüt almayan, öğüt almaktan kaçınanlar için Allah Celle Celaluhu onlar ne ölüp kurtulacaklar o ateşte, elim veren o ateşe atıldıklarında ne ölüp kurtulacaklar ne de güzel bir hayata, ferahlatan bir hayata kavuşamayacaklarını bahsetmişti Allah Celle Celaluhu bir önceki sure olan Ala suresinde. Aynı ona benzer bir ifade kullanarak yine öğüt almaktan sakınanları anlatırken Allah Celle Celaluhu onlar için zehirli ve kuru dikenli yiyecekler orada verileceğinden bahsedip La yusminu ve la yuni min cu'. O da ne besleyecek ne de açlığı giderecek der Ğaşiye suresi. Yani orada o ateş içerisinde onlara zehirli ve kuru dikenli yiyecekler verilecek ama onlar da onları beslemeye yetmeyecek, açlıklarını gidermeye yetmeyecek der Allah Celle Celaluhu Ğaşiye suresinde. Yine bu surede Allah ve vucuhun yevmeizin nâime lisâihâ râziye der Allah Celle Celaluhu. O gün bir takım yüzler de vardır ki musmutludurlar. Mutluluktan adeta ay gibidirler yüzleri. Hem dünya hem ahiret için çalıştıkları için. Dünyada bir gün hesap gününün geleceğini hesap ederek yaşarken hiç kimseyi kırmadan, emri bil maruftan ayrılmadan, Allah'ın nehyettiği şeylere yaklaşmadan yaşayıp ahirete göç ettikleri için onların yüzleri mutludur der Allah Celle Celaluhu. Onlar orada yüce bir cennette olacaklar der ve cennetin özelliklerini tek tek anlatarak Peygamberimize de Resulüm sen öğüt ver, Diyerek biter. Daha önceki surelerde de öğüt almak isteyenlere, öğüt verdiğinde seni dinleyenlere öğüt ver diyen Allahu Teala burada da aynı buna benzer bir üslupla Resulüm sen öğüt ver, dinleyip dinlemeyecek olanların hesabının verileceği, kimilerinin yüzünün zelil olacağı, kimilerinde mutlu olacağı o gün geldiğinde hepsinin hesabı ortaya çıkacak der adeta Ğaşiye suresi değerli kardeşlerim.